Gençler bilir, ilk tanıştığımızda söylediğim bir şey vardı onlara. Ee, mutluluk şartlara değil size bağlıdır diye. Mutluluk bulunmaz, mutluluk inşa edilir. Yani sizden bir şey verip çabalamadığınızda mutlu olmanız mümkün değil. İyi bir yer, iyi bir durum, iyi bir eş, işle mutlu olunmaz. Siz önce mutlu olmaya niyetlenmeniz gerekiyor. Bunun için de en önemli şey sabır. Ben iki genci, bunun gibi bunlar gibi sekiz yüz öğrenciyi dört yıldır tanıyorum. Ee, ama iki gencin e, iyi insan olduklarına, iyi öğretmen olacaklarına şahidim. İnşallah hayatları da hep şu ana kadarki bizim gördüğümüz gibi ilerler. Her gittikleri her yerde iyi insan olarak anılırlar. Ama e, dediğim gibi sabır her şeyin silahı, sabretmeyi, sabredecek güç versin Allah her şeyden önce.
Amin.
Sabretmeyi başarırlarsa da her yıl bir önceki yıldan daha iyiye gider. Herkese e, geldikleri için teşekkür ediyorum. Makas kesmiyormuş oraya uzanmadan önce.
Yine de bir deneyin de hocam.
De, denesem de kesmiyor büyük ihtimalle. Yani zaten önce takmamız gerekiyor. Şöyle. Hatta şöyle yapayım ben. Aha, o zaman şöyle önce burayı alalım. Tamam ama önce dediğim gibi ikisi de kesmiyor. Denesem de kesmiyor ama ben denemeyeyim isterseniz.
Yok, makas.
Parmağımı keserim. Ne olur ne olmaz. Kesmiyorum, rahat ol.
Makas kesmiyormuş pardon.
Kesmemeye devam.
Yok daha dur, kesmeyecekmiş demek ki. Bekle bekle, kesmiyormuş demek ki.
Kesmemeye devam. Kör makas kesmiyor işte.
Kim getirdi bu kör makası buraya?
Hocam bir daha deneyin isterseniz. Şimdi kesersin.
Hocam e, şöyle yapalım. Tam keserken ben bu, bu işin diğer tarafı hocamdır. Hocam duasını etsin, birlikte keselim.
Duayı e,
Kesip mi edelim?
Kes.
keselim. Ellerini ona.
Buyurun, siz de yaklaşın, beraber keselim.
Tamam.
Hocam hatta bir ucunu siz alın, bir ucunu ben alayım. Şuranı da.
Ya da böyle salıverin hocam.
Ha?
Yok yok.
Böyle salıverin.
Yok yok böyle.
<laughs> Beraber.
Şunu salalım da bunu tutalım.
Ha?
Ya Allah, Bismillah.
İkisi, ikisini de keseceğiz değil mi?
İkisi de kesin.
Hocam ikisini de tutalım.
Gene kesmedi ya.
Ciddi ciddi kesmiyor.
Gerçekten de kesmiyor.
Vallahi kesmiyor. Dur, az daha dip alayım ben.
Allah'ım. Biraz daha. Amin.
Amin.
Euzu.
Amin.